Dur. Dur, daha başlamadı lan.
Başladı başladı bak üç.
Hayır, başlamadı. Şimdi başladı.
Arkadaşlar. Tamam da. Arkadaşlar ya ya verirsin kamera.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi resimlerimizi göstereceğiz. Şimdi.
Alo.
Alo. Arkadaşlar.
Atayım. Bir dakika dur.
Bir dakika. Çekiyor mu? Çekiyor kanka, tamam.
<laughs>
Ya bunu sil sil. Yok.
Ya emin olamıyorsun ki. Video. Evet arkadaşlar. Ee, bu İkra'nın resmi. Bu da benim arkadaşlar. Bu da benim resmim. Hangisi daha güzel? Lütfen arkadaşlar yoruma yazın. Bakalım kiminkisi daha güzel. Evet.
Neyse arkadaşlar.
Bir dakika.
Görüşürüz. Bye bye. Sizi seviyorum.